Bizim Gürsel Aksel'de yaptığımız stadımızla ilgili bilindiği gibi biz bunun imar durumuyla ilgili bir askı sürecini yaşamıştık. Bu askı süreci bitmeden Şehir Planları Odası buna itiraz etti. Bu süreç 3-4 ay önceydi hatırlayacağımız gibi. Bu itiraz sonrası tabii kendilerinin eğer odayı ikna etmezsek kendileri tekrar mahkemeye gidebiliyorlar. Yani itirazın arkasındaki süreçte itirazlarında haklı olduklarına inanırsa mahkeme süreci başlıyor. Şimdi İzmir'de bu geçmişte çok oldu. Yani esasında biz bu stadı mahkemeye verilseydik de belki bitirebilirdik. Ama tabii bu çok doğru gelmiyor bize. Yani aynı şehirde bir spor kulübü, dernek bulunan, karşı tarafta da bir şehri yine temsil eden şehir planlamaları odası var. Bunlar karşı karşıya geliyor. Onun için şöyle bir yol izledik. Kendilerinden randevu istedik. Mimarımızla beraber gidip projemizi anlattık. Ve o gün şunu gördük. Esasında bizim çizdiğimiz plan ve proje, yani bizi şu an ihalesi yapılan stat bildiğiniz gibi Göztepe Kulübü tarafından çizildi. Esasında onların itirazlarının hiçbir kısmını kapsamıyordu. Yani onların itirazları genellikle binanın yüksekliğine, yoğunluğuna ve de o içi yine aynı binanın içinde oluşabilecek, kullanılabilecek ticari amaçlı mekanların yoğunluğuyla ilgili endişeleri vardı. Sonra projeyi beraber incelediğimizde bu endişelerin hiçbirinin doğru olmadığını, bu kriterlerin tamamen içinde kalındığını gördük. Peki niye izin bu şekilde alındı? İzni alan arkadaşlar bir takım bu müracaatı yaparken bunun daha geniş tutulmasının yararlı olacağını düşünmüşler. Mesela elektrik direklerinin de yüksekliğe dahil olacağı düşünüldüğünden dolayı binanın yüksekliği müracaat sırasında yüksek olarak gösterilmiş. Bu gibi ince detaylar var. Yani neticede iki tarafın da istediği bir proje olduğu üzerinde uzlaştık. Biz de zaten kendilerine hep şunu söyledik ya, hani biz basına aylar yıllardır bu projeyi vermiştik. Niye siz bu itiraz yazınızı yazmadan bizi çağırmadınız şeklinde de biz de görüşümüzü söyledik. Ama uzun Lafın kısası neticede burada onların istediği durumla bizim binamızın ve şu an ihalesi tamamen bitmiş olan stad arasında bir aykırılık yoktu. O zaman biz de ortak olarak bakanlığı da içimize alarak bir görüşme daha yaptık ve bu plan notlarının değişmesini uygun olacağını, zaten yapılan projenin bu plan notlarına, istenilen plan notlarına uygun olduğunu belirttik. Şu anda da o süreci yaşıyoruz. Bu konuda müracaatımızı yaptık. Umarız ki bu müracaatımız kabul olur. Ve başta söylediğim gibi bu stadın yapımı sırasında şehirde bir uzlaşının olması bizim için çok önemli. Bir davalık stat projesiyle yolumuza devam etmek istemedik. Bütün herkesin birlikte çalışmasıyla, ortak çalışmayla umarız bu süreci bu şekilde aşacağız. Vallahi yani hep bu futbol, özellikle bu transfer sezonu tabii çok ilginç bir sezon oluyor. Bir sürü şeyler yazılıyor, çiziliyor. Ama yani onun için biz de hepsine tabii cevap vermeyi de doğru bulmuyoruz ama bunlardan bu konuda galiba spekülasyonlar diğerlerinden daha fazla oldu. Yani şöyle, Hakan Cinemre transferi bizim bir aydır uğraştığımız bir transfer. Hakan Göztepe'ye gelmek çok istiyordu. Hakan'ı başka takımlarda istiyordu ama Hakan gidip Göztepe'ye gitmek istediğini söyledi Fenerbahçe Kulübü'ne. Fenerbahçe Kulübü genç bir arkadaş olduğu için bizden bir bonservis bedeli talep etti. Zaten bütün pazarlık ve süreç bu konuda çalıştı. Yapılan uzun pazarlıklar sonucunda neticede Hakan'ın, Cinemre'nin bonservisi için dün ödedik zaten parayı. 1,5 milyon lira para da anlaştık. 1,5 milyon lira bedelde anlaştık. Onun dışında bu rakamı indirebilmek için kendilerine ayrıca Hakan Cinemre'nin bir daha transferi halinde transferinden %20 alma hakkını Fenerbahçe'ye bıraktık. Şimdi tabii hani hep söylüyoruz, biraz bizim şampiyonluğumuz çok planlı olmadı. Hani ansızın olduğu desek doğru. Yani neticede bir playoff'a kaldık. Playoff'un finalinin son dakikasında attığımız son penaltıyla çıktık. Dolayısıyla çok hazırlıklı değildik. Bu bir yerde bir dezavantajdı. Onun için kendi aramızda şöyle bir değerlendirme yaptık. Bir kere bildiğiniz gibi bir kısa bir haftalık sarhoşluk sürecinden sonra hızla çalışmalara başladık. Tamer hocamızla anlaştık. Ve şunu dedik, yani biz şu an Göztepe Kulübü olarak çok da bu işe hazır değiliz. Onun için ne yapalım? Herkes kolları sıvasın. Ve hakikaten o günden beri Bir ekip olarak, scout olarak, hocalar olarak, biz kulüp olarak 24 saat neredeyse mesai veriyoruz. Şunu yaptık, dedik ki kararları hızlı ve akıllı alabilmek için birbirimize yakın çalışalım. Benim hayatımda herhalde telefonumun bataryasının bittiği böyle bir devir yaşamadım. Dolayısıyla hepimiz ortak bir imece çalışmasıyla, özellikle ben transferlerin birebir içine girdim. Yani yapılan bütün transferlerde, görüşmelerin önemli bölümünü ben yönettim. Buraya geldik. Geldiğimiz yer mutluyuz. Şöyle, zamanımız kısaydı. Birçok şeyi bir arada yapmaya çalıştık. Şunu düşündük. Ligde tecrübeli oyuncuların ilk senemiz olduğu için şart olduğunu düşündük. Bu konuda yeterli sayıda Süper Lig'i bilen oyuncu getirdiğimizi düşünüyorum. Onun dışında kadroyu bu sene tabii çok oyuncu değişiyor. Elimizden geldiği kadar tüm oyuncuları çok özen gösterdik. Karakterleri de İzmir'e uyup uyumayacaklarına. Yani belki tek bir konuda tam istediğimiz gibi gitmedi transfer. Hep ilk haftalar, ilk günler tamamen orta saha ve forveti doldurduk. Esasında tam tersi başladık. İlk önce defansla ilgili birkaç oyuncuyla görüştük ama maalesef bu görüşmelerde tam netçe alamadık. Veya hala görüştüğümüz oyuncular var ama son birkaç gündür Sabri ile beraber de başladık. Defansımızı işte takviye etmeye başladık. Daha 2-3 tane daha transferimiz olacak. Dün Hakan da geldi. 3 tane daha en az transferimiz olur. Dolayısıyla esasında istediklerimiz bir transfer politikasını izledik diyebilirim yani. Evet, yani Seefeld'e ben de ilk defa geldim. Daha önce Avusturya'nın buraya yakın birçok kesiminde bulundum ama Seefeld'e inanılmaz güzel bir yer. Yani bu da tabii bizim hızlı vermek zorunda olduğumuz bir karar oldu. Yani kamp konusunda kararları çok hızlı verdik. İşte hazırlık maçlarını çok hızlı ayarladık. Tam her şey <laughs> demin söylediğim hızın içinde olmak zorundaydı. Yani hakikaten mükemmel bir yer. Çok şaşırdım. Bence burayı mükemmel yapan en önemli özellik şu. Şimdi genellikle kamp yerine gittiğinizde oyuncular bir kampın içinde şey yapıyorlar, kalıyorlar ama dışarıyla olan temasları az oluyor. O zaman da tabii 7 gün, 14 gün bu uzun kamplar oyunculara uzun geliyor. Bir müddet sonra sıkılıyorlar. Burası tam bir 10 bin kişilik bir kasabanın içinde, harika bir kasabanın içinde çok güzel bir yer. Zaten anladığım kadarıyla 2019 kış olimpiyatlarına hazırlık yapılıyor burada. Önemli de bir kayak merkezi olarak kullanılıyor kış aylarında. Dolayısıyla her türlü fasilite var ama en önemlisi oyuncularımız, biz, teknik kadro, yani antrenman dışı zamanlarda kendilerine ayrılan zamanda gidip çok güzel zaman geçirebiliyorlar burada. Gidip dondurmasını yiyebiliyorlar, şehirde dolaşabiliyorlar, kahvelerini içebiliyorlar. Dolayısıyla çok iyi bir yer seçmişiz yani. Çok uygun bir kamp yeri. Çok sevdim. Gerçi geldiğimden beri her gün yağmur yağıyor ama çok güzel bir yer. Biz daha elimizden gelen her şeyi yapacağız lig başlayıncaya kadar. Camiamızdan beklediğimiz hep aynı şeyi söylüyoruz. Takımımıza, kulübümüze, biz onlara güveniyoruz, camiaya, tribünümüze güvensinler. Ve hep diyoruz yani sabırlı olalım. Yepyeni bir takım kurduk. Kolay bir şey değil bu. Bu takımın bir uyum süreci olacak. Dolayısıyla futbolda başarılı olduğumuz zaman hepimiz kutluyoruz. Ama bizim gibi kulüplerin diğerlerinden ayıran nokta şu olmalı. Başarısız olduğumuzda da sabır göstermeyi öğrenmeliyiz. Bizim hedeflerimiz, isteklerimiz büyük. Bunları başarıp başaramayacağımızı şu an bilemeyiz ama en önemlisi bütün bu başarıyı yapmanın tek yolu taraftardır, camiadır, tribündür. Hep birlikte inşallah yeni bir güzel bir sezon geçireceğimize inanıyorum.